Yeni adımlar geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan dünkü kabine toplantısının ardından KDV indirimi yapılan sektör ve kalemleri açıkladı. Buna göre deterjan, sabun, tuvalet kağıdı, peçete ve bebek bezi gibi ürünlerin KDV'si %18'den 8'e indi. KDV indirim kararı hemen yürürlüğe girdi. Fiyatlardaki değişiklik etiketlere bugün yansıdı. Restoranlarda uygulanan KDV de düşürüldü.
Sabah mağazaya geldiğimizde fiyatların değiştiğini gördük.
Et, süt, yumurta gibi temel gıda ürünlerinin ardından temel ihtiyaç ürünlerine de KDV indirimi geldi. KDV oranı %18'den %8'e düşürüldü.
Haberim yoktu vallahi. İnşallah iyi olur. İnerse tabii ki seviniriz.
Milletimizden sadece sabırlı olmasını, bize güvenmesini istiyoruz.
14 Şubat'tan itibaren gıda ürünlerindeki KDV %8'den 1'e düşürülmüştü. Düzenleme genişletildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni KDV indirimi haberini kabine toplantısından sonra verdi.
Şimdi de temel ihtiyaç maddelerinden olan deterjan, sabun, tuvalet kağıdı, peçete, bebek bezi gibi ürünlerin KDV'sini %18'den %8'e indirme kararı aldı.
Valla halkın yararlı olan her şey güzel olur. Bence iyi bir düşünce. Daha da düşse daha iyi olur.
Denetim olmazsa marketçiler zaten indirmiyor. Tam tersi oluyor, bindiriyor yani. Yumurta da öyle yapmışlardı.
Vallahi inanın hiç bizim cebimize yansıyan bir durum yok, emin olabilirsiniz. Ben hiçbir şey hissetmiyorum.
KDV indirimi açıklamasının ardından tabii marketlerde de hummalı bir çalışma başladı. Ürünlerin etiketleri tek tek değiştiriliyor.
Çamaşır deterjanı ürünlerinde, el sabunlarında, katı sabunlarda, tuvalet kağıtlarında, çocuk bezlerinde KDV'nin %18'den %8'e indiğini etiketleri değiştirirken de zaten görebiliyoruz artık.
Peki KDV indirimi ürünlere nasıl yansıdı? Hemen bakalım. 32'li tuvalet kağıdının fiyatı 129 lira 90 kuruşken fiyat 109 lira oldu efendim. Çok sık yine kullanılan bebek bezlerinde de indirim var. İçinde 46 tane olan bir paket bebek bezinin fiyatı 158 lira 90 kuruştu. Şu anda fiyat 113 lira 55 kuruşa geriledi.
Yetersiz. Böyle %8'ler bilmem neler olmasın, sıfıra insin.
Değişen bir şey yok ki. Fiyatı yükseltiyorlar. Gene milletin cebinden çıkıyor para.
Mesela saf doğal sabun fiyatı şu an 20 lira 80 kuruş. Baktığımız zaman 29 lira 75 kuruştan düşmüş. Toz deterjandan örnek verelim. Eski fiyatı 75.90 iken 6 kiloluk çamaşır deterjanı %8 KDV uygulandığı zaman 69 liraya geliyor.
Turizm işletme belgeli restoranlarda uygulanan %18'lik KDV de %8'e düşürüldü.